Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Videonun da başından anlayacağınız üzere AirPods kulaklıklarımızı bilgisayara nasıl bağlarız bunu göstereceğim. Ben de kendim AirPods kulaklık kullandığım için sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle başlat menüsünden bilgisayarımızda Bluetooth driver'ının kurulu olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Başlat menüsüne gelelim, ardından Bluetooth yazdığımızda Bluetooth ve diğer cihaz ayarları çıkacaktır. Buna basalım. Bilgisayarınızda masaüstü veya laptop hiç fark etmez. Aynı bu işlemleri yapıyorsunuz. Bakın burada bir artı simgesi var. Buna bastığımızda seçenekler çıkacak. Burada bizim seçmemiz gereken Bluetooth kısmı. Yani fareler, klavyeler, kalemler veya ses ve diğer türde Bluetooth cihazlar. Buna bastığımızda kendisi otomatik olarak sizin AirPods cihazınızı görecektir. Merak etmeyin. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilgisayarınıza sıfırdan AirPods cihazınızı tanıtırken cihazınızın kapağını açın. Kapalı kalmasın, kapak açık kalsın ki otomatikmen sizin cihazınızla bağlantı kuruyor biliyorsunuz. Bağlantı kurduğu zaman da sizin cihazınızı gösterdiğim kısma tıkladığınız zaman otomatikmen buluyor. Bilgisayarınıza kablosuz kulaklığınız bağlandığı zaman ses kısmında gözükecektir. Arias yazıyor. Benimkisi arkadaşlar bu. Şu anda kapalı gözüküyor ama ben kulaklığı taktığım zaman kendisi otomatik olarak bağlandı diyor. Eğer bağlanmazsa gelip buraya ben bağlan diyebiliyorum arkadaşlar. Sizin de aklınızda bulunsun. Kablosuz kulaklığınızı bilgisayarınıza bu şekilde bağlıyorsunuz. Şimdi ise bilgisayarında Bluetooth driver'ı kurulu olmayanlar nasıl kuracak bunu göstereceğim. Biz öyle her önümüze gelen Bluetooth driver'ını kurmuyoruz biliyorsunuz. Bilgisayar modelimize bağlı olan driver'ı kurmamız gerekiyor. Her önümüze gelen driver'ı kurarsak zaten bu işlem çalışmayacaktır. Bilgisayarınıza ait olmayan Bluetooth driver'ını kurarsanız. Videonun başında söylemiştim, şimdi tekrar edeceğim. Kullandığınız herhangi bilgisayar, ister dizüstü bilgisayar, isterse de masaüstü bilgisayar olsun hiç fark etmez. Yapmamız gereken bilgisayarımızın modeline bakmak. Peki nasıl bakacağız? Başlat menüsüne gelelim. Çalıştır yazalım. Gösterdiğim kısma yazdıklarımı yazmanız yeterlidir. Sonrasında tamam diyeceğiz. D, X, D, I, A, G. Tamam diyelim. Bekliyoruz. Evet geldi bakın. Kullandığım bilgisayar modeli Sony. Hemen altında ise sistem modeli var. Yani bu kısmı kod yazıyor. Bakın burada V P C E H üç S bir E. Google'a girelim ve bu sistem modeline ait olan Bluetooth driver'ı birlikte kuralım. Google'a giriyorum ben. Kopyala yapıştır yapacağım arkadaşlar. V P C H üç S bir E. Kontrol C yaptım. Ardından Google'a gireceğim ve sisteme uygun Bluetooth driver'ını arayacağım.
Karşıma çıktı bakın. Driver diyorum. Şimdi Enter'a bastım. Kullandığım bilgisayar modeli de zaten Sony olduğuna göre şimdi burayı ben yeni sekmede açacağım. Karşımıza çıktı görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi bu kısımda şöyle bir şey oldu. Benim gibi Sony bilgisayar kullananlar için burada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu bilgiyi ben de şimdi yeni öğrendim. Sony artık Windows işletim sistemlerinde driver desteğini çekti. Ne yazık ki artık driver desteği yapmayacaklarını söylüyorlar. Bu bilgiye buraya tıklayarak ulaştım. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Sony'nin artık önceden yüklenmiş Microsoft ve Windows işletim sistemleriyle gönderilen Sony bilgisayarlar için sürücü ve yazılım sağlanamayacağını bildirmek isteriz diyor. Benim gibi sizler de Sony bilgisayar kullanıyorsanız bu bilgilendirme aklınızda bulunsun. Fakat bizim bu driverlara ulaşamayacağımız anlamına gelmez. Farklı bir yerden bakacağız sadece. Geri gelelim. Burada bazı web siteleri bu sürücüleri yayınlamışlar. Şöyle bir şey yapabiliriz. Sony Driver yazıp sistemimizin modelini giriyoruz. Ardından Bluetooth Driver yazıyoruz. Bakın zaten çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu yeni sekmede açalım. Bilgisayarımızın modeline uygun Bluetooth driver'ımız bu. Şimdi bunu indirelim. Ee, indire basalım arkadaşlar. Birazdan indirme işlemi başlayacak. Buradan indirmeye başlat diyelim. Şu an indiriliyor. Ben bunu masa üstüne alayım daha iyi görmeniz için. Bizim sistem modelimize uygun olan Bluetooth driver'ı bu. Bunu çalıştıralım. Tamamlanmasını bekleyelim şimdi. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıktı. İleri ileri dediğimiz anda program otomatik olarak kurulmaya başlayacaktır. Ama ben de Bluetooth driver kurulu olduğundan dolayı ben bu aşamayı geçeceğim ve çok sık kullanılan Gigabyte, yani masaüstü bilgisayar markası olan Gigabyte'ye Bluetooth driver'ı nasıl kuracağınızı göstereceğim. Kapatalım burayı. Her bilgisayarınızın sistem modeline göre uygun Bluetooth driver'ınızı kurabilirsiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Mesela masaüstü bilgisayarı kullanıyorsunuz diyelim. Masaüstü en çok kullanılan sistem modeli Gigabyte. Şu şekilde yazılıyor. Sistem modelini yazmanız gerekiyor. Mesela B dört yüz elli M S iki H gibi. Videonun başında da bilgisayarınızın sistem modeline nereden bakacağınızı göstermiştim. Şimdi ben nasıl yapıldığını göstermek amacıyla Gigabyte'ın herhangi bir sistem modelini girip yapacağım. Bu adımları dikkatlice takip ederseniz yaptığınız işlemlerde herhangi bir sorun olmayacaktır. Bu kısımlarda dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da bilgisayarınıza kuracağınız driverları ağırlıklı olarak kendi sitesinden, yani firmanın kendi sitesinden bulmaya çalışırsanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü diğer türlü bulmanın pek sağlıklı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Kendi sitesinden bulmak her zaman için iyidir. Mesela Gigabyte olsun, Asus olsun, Toshiba olsun, Sony olsun, Lenovo gibi bu tür bilgisayar markalarının kendi sitesinden indirmek oldukça sağlıklıdır. Gigabyte'nin kendi sitesine geldik. Sağda bir arama butonu var. Gördünüz mü bilmiyorum. Ona tıklayalım.
Masaüstü bilgisayar modelimizin model name'ini istiyor. Şimdi burayı kopyalayalım. Model name kısmına sağ tık yapıp yapıştıralım. Ardından arama yapalım. Karşımıza birinci sırada çıktı. Bakın burada driver var. Şimdi bu driver'a tıkladığınız zaman siz bu sisteme ait olan bütün driver'ları görebileceksiniz. Bunun içerisinde Bluetooth driver da var zaten. Şimdi buna basalım. Sistem modeline ait olan bütün driver'ları burada görebiliyoruz. Yukarıda O S yazan bir kısım var. Oraya geldiğimizde bize sistemimizin kaç bit olduğunu soruyor. Eğer otuz iki bit ise otuz iki bit, altmış dört bit ise altmış dört biti seçiyoruz. Windows on altmış dört bite basalım. Windows on altmış dört bitle alakalı olan bütün driverları burada bulabilirsiniz. Başka bir bilgisayar markasına geçelim. Diyelim ki bilgisayar markanız Asus veya Toshiba. Google'a girelim. Girdikten sonra ben Toshiba bilgisayarlarının herhangi bir markasının model ile ilgili olan driverlarını bulmaya çalışacağım. Bu siteyi yeni sekmede açalım. A yüz otuz beş olan model name'ini kopyalayacağım. Şu kısma kontrol V yapıp yapıştıracağım. Windows on altmış dört bit diyorum yine. Kullandığınız bilgisayar markasının driverlarını bu şekilde bulabiliyoruz. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmından her zaman yazabilirsiniz. Tekrardan hatırlatma yapmakta yarar var diye düşünüyorum. Bilgisayarımızın modelini nasıl öğreneceğiz? Hemen onu göstereyim sizlere. Başlat menüsüne gelelim. Çalıştır yazalım. D X Diag yazıp tamama bastığınız zaman bilgisayarınızın modeli karşınıza çıkacaktır. Gösterdiğim bu kısımlarda yapamadığınız herhangi bir yer olursa yorumlar kısmından bana mutlaka yazın arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda birçok eğitici videolar bulunmakta. Destek olmak amacıyla kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.